Harika bir yerdeyiz. Benim canım arkadaşım, ünlü manken, ünlü sunucu, detoks uzmanı, on parmağında on marifet, yıllarca da birlikte çalıştığımız, aynı zamanda Türkiye güzellerinden, mankenlik kraliçelerinden Sevilay Öztürk'le beraberiz.
Ah. Ya ne kadar beni mutlu ettin sen. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin, eee, ve hayırlı olsun YouTube kanalın.
Estağfurullah. Evet.
Eminim çok ciddi, çok ciddi fanların olacak.
Vardı zaten de aktive ettik.
Ben buradan yüzde yüz eminim.
İnşallah. İnşallah. Senin de fanları var.
Canım benim.
Nasıl, nasıl öpeceksin bize?
Çok teşekkür ederim. Kokulu kokulu öpüyorum.
<laughs>
<laughs> Evet, o vardır ya.
Bir de peki sen hayatının baş tacı yapıyor musun efendim?
<laughs> Ah ah ah.
Ah sen kaşındın, benim tacım da var dedin.
Yıllar sonra. <laughs> Benim tacım da var vardır ya yıllar sonra.
Evet var.
Aa, ağlamak istiyorum şu anda.
Ay, <laughs> dünyayı kendimi dünya barışına adıyorum. Dünyayı kurtaracağım.
Ee, dünyada barış, ülkemizde barış diyorum. <laughs>
Evet, bu tacın
Ee, tabii bu tacın bir hikayesi var, değil mi? Ee, biz artık, e, Türkiye eski güzeli diyorlar bize, biliyorsun. Yani es-, eski, aslında şöyle düşünmek lazım.
<laughs> eski Türkiye güzeli.
O dönem eski manken, biz bunlara çok bozuluyoruz.
Eski Türkiye güzeli, eski manken. Başka bir şey değil.
Ne olur arkadaşlar demeyin öyle şeyler. Her şey bir gün eskiyor biliyorsunuz.
Biz sizce eskimiş mi?
<laughs> Bir de hala şey diyorlar, eskimiş ama olsun. <laughs>
<laughs>
Gene iyi.
Ay Allah, gene iyi.
Yani böyle bir, e, durumumuz var.
Bence eskidiğimizi düşünmüyorum. Hala Tuğba Özay, Deniz Pulaş, Merve İldeniz, Esin Moraloğlu.
Valla. Evet, evet, evet. Bence bizim dönemimiz çok kıymetli, e, gerçekten mankenler, evet, yetiştirdi.
Çok güzeldi. Demet Şener, Ebru Şallı da bizden. Evet.
Çok güzel Türkiye güzelleri yetiştirdi. E, ve bence dünyada sen de ben de ülkemizi çok güzel bir biçimde temsil ettik. Bunun yaşattığı gurur, onur hiçbir şeye değişilmez aslında.
Aynen öyle.
Yani.
Peki sen kimsin? Bu taç taktığın gibi hayatında da kendini baş tacı ediyor musun? Kendini başrole koyuyor musun arkadaşım?
E, Şimdi bu bilinç çalışmaları, farkındalık çalışmaları aslında son dört beş senede senin çok büyük ciddi katkılarınla bende oldu.
Evet.
Biz, ben Türkiye Güzeli seçilmiş olduğum zamanlarda da bir yere gittiğimde işte bak Sevilay da Türkiye Güzeli dediklerinde utanıyordum ben. Sanki yani ayıp bir şey. Yani gitmişsin milyonların önünde seni seçmişler.
Evet. Ve, ve binlerce kız arasında.
İlginç bir biçimde binlerce kız arasından seçiliyorsun ve böyleyim. Ya işte söylemeyin şimdi ne gerek vardı falan diyorum.
Ha, utanıyordum.
Demek ki orada bir utan, ama neden utanma? Bunu da anlamış değilim. Halbuki bundan gurur duymak lazım, buna, e, şey yapmak lazım.
Hı hı.
Sonra sonra kendinin değerini daha fazla fark etmeye başlıyorsun.
Paylaşmak lazım.
Bunda yaşın da etkisi var tabii. Daha çocukça yaptığım şeyleri artık yapmıyorum.
Hı hı.
Nefesin ve senin çok ciddi katkın oldu. E, ben Neslihan'ın kampına da gittim. E, bu bir reklam değil gerçekten.
iki bin on yedi Ağustos'ta geldi. Evet.
Çok kötü bir dönemimde, e, elimden tuttu arkadaşım. Dedi ki gel bak bu kamp sana çok iyi gelecek dedi. Biz orada bir takım yaratımlar yaptık. E, aramızda.
Ve hepsinde yaşadın.
Hepsini de yaşadım.
Onu son bölümde anlat.
Evet, e, o yüzden, e, doksan altı yılında Türkiye Güzeli seçildim. Aynı yıl üniversite sınavına girdim ve üniversite sınavını kazandım. Marmara Üniversitesi, e, İletişim Fakültesi, Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünü bitirdim. Ama ben okula girdiğim andan itibaren çalışmaya başladım.
Hı hı.
Sen de ben de hep küçük yaştan itibaren e, sorumluluğumuzu aldık.
Öyle. Yıllarca. Sorumluluğumuzu aldık ve çalıştık.
Okul masraflarımın hepsini kendim karşıladım. Tabii Ankara'da doğdum, büyüdüm ama üniversiteyle beraber İstanbul'a taşınmak zorunda kaldım. Sonra Neşe Erberk Ajans'taydık işte senle beraber.
Hı hı.
İşte defileler, e, şeyler, çekimler derken, televizyon derken yıllar nasıl geçmiş inan anlamıyorum artık, biliyor musun?
Televizyon. Show T V'de beraberdik.
Yani çok ilginç bir biçimde, e, böyle bir sanki koşturmanın içindeyiz gibi geliyor bana.
Peki gerçekten Sevilay Öztürk kim? Şimdi yıllara oradan geleceğim.
Evet.
Yani, e, nasıl kendini var etti?
Hı hı.
E, bu hayatın içinde gücünü hatırlayarak bir kadın olarak, Ankara'dan İstanbul'a gelmiş bir kadın olarak ayaklarının üzerinde nasıl durdu?
Evet.
Bunlar çok önemli. Özellikle kadınların, e, ikinci plana atıldığı, değerinin değersizleştirildiği bir dünyadayız.
Evet. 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 Evet.
E, bu gücü nasıl anlatabilirsin?
Şimdi, e, öncelikle zaten, e, bu ülkede demeyeyim, bu dünyada kadın olmak ve güzel kadın olmak hep bir zor.
Evet. Çok zor.
Hani insanlar der ki ah sen çok güzel kadınsın, bütün her şey önüne geliyor. Hayır, aslında bir takım yerlerde de çok ciddi engellerle karşılaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, kadın patronlarım olduğunda iyi anlaşamadıklarım oldu. Ö-, ön yargılı oldukları için bir yere girdiğimde, detoks uzmanlığına başladığımda ilk başta, e, şimdi çok iyi dostum olan insanlar ama bu bir dakika nereden geldi, niye böyle bir işe girdi?
Hı hı. Şimdi de detoks uzmanı mı oldu?
Bir kere öğrenmenin yaşı yoktur. Ama benim her zaman mankenlik, fotomodellik ya da medya sektöründe kamera önünde olmak isteyenlere, kamera arkasında olanlara tek bir tavsiyem var, mutlaka eğitim. Eğitim sizin diğer insanlardan öncelikle fark atmanızı sağlayacak. Eğitim sizin farkındalığınızı artıracak, kendinize güveninizi artıracak. Ben onun için, benim ailemde herkes üniversite mezunu, bütün abilerim üniversite okudu. Ve ben güzellik yarışmasına girdiğimde ailemin korkusu ben acaba okumaz mıyım? Hani o ünlü olduğunda ayağa kayar mı, şaşırır mı?
Acaba ayağa kayar mı? Tabii ki.
Ama benim öyle bir tarzım vardı ki ben güzellik yarışmasında ülkemi temsil edip döndükten sonra Hindistan'dan bir ay sonra üniversite sınavı vardı ve bir ay eve kapanıp hakikaten o sınava çalıştım.
Çalıştı.
Çünkü benim hem güzel hem akıllı hem kültürlü ve donanımlı olmam benim fark atmam demekti. Ve bugün ben hala bunun, e, açıkçası artılarını hayatımda yaşıyorum.
Ben hep şunu söylüyorum, sürdürülebilir olmak. Yani yaptığın her işin markası olmak ve sürdürülebilir olmak.
Evet, evet. Evet, evet. Yani kesinlikle öyle.
Oradaki farkı koydun. Yani Ankara'dan geldin, İstanbul'da ayaklarının üzerine durdun, e, kendini kattın, her şeye kendini katarak yani, e, ilerledin.
Hı hı. Evet, çok şükür. Evet.
O önemli şey. Yani kat, katma değerle ilgiledi, e, etkiledin.
Evet. Evet.
Yani bunlar çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle. O yüzden hep söylediğim şey eğitim, eğitim, eğitim. Hani bana da en büyük katkıyı o sağladı.
Eğitim, eğitim.
Evet, tabii onun dışında sağlıklı yaşamı hepimiz seviyoruz. Ben de hep gençliğimden beri, çocukluğumdan beri seviyordum.
Az sonra, az sonra sağlıklı yaşam, detoks neymiş konuşacağız.
Az sonra onu da konuşacağız. Konuşacağız.
Evet, Sevilay Öztürk'le beraberiz. Benim canım, ciğerim. Peki Sevilay'ım, e, hep sürdürülebilir olmaktan bahsediyoruz.
Evet.
Kendimizi geliştirmek, dönüştürmek, iyileştirmek. Sen de, e, yıllarca kendine hep yatırım yaptın. Biraz önce K D V'li diyordum bari. Kendi, kendimize yatırım yaptık. Kendi üzerimize çalıştık.
Evet.
Ve biz, e, Sevilay'la beraber iki bin on üç ile, e, sen hatta sonra iki bin tabii başladın ama iki bin on üçte Lifeco Detox Merkezi'nde, e, beş altı sene birlikte çalıştık.
iki bin on bir tabii iki bin on birde başladım ben de. Hı hı. Evet. Evet.
Ben nefes eğitmenliği yaptım, detoks uzmanlığı yaptı ve o yüzden de müthiş bir yolculuk yaptık. İnsanların, e, iyileşmesine, sağlıklı beslenmesine vesile olduk.
Evet.
Peki sen nasıl başladın?
Evet.
Yani hayatın bir parçası aslında.
Eee, aslında şöyle, eee, ben hep sağlıklı yaşama çok, ııı, küçük yaştan itibaren meraklı olduğum için, eee, is-, Ankara'da yaşadığım dönemlerde de tabii sporun içindeydim.
Hı hı.
Bale eğitimleri aldım, folklor oynadım filan. Bize hep, eee, sağlıklı beslenmeyi, voleybol oynamadım.
Voleybol da oynadın galiba öyle. Ha.
Eee, voleybolu sen oynadın.
Ha, ben basketbol oynadım. <laughs>
<laughs> Sen basketbol oynadın.
Ama sanki böyle bir, sanki öyle bir spor geçmişi.
Evet, hep voleybolcu derler ya böyle uzun boylu görünce.
Evet, evet. Ha, evet.
Eee, o, o dönemden itibaren başladı. Yurt dışına hep gittiğimde kendi vitaminlerimi aldım. Yani ben o dönemde biraz böyle araştırmaya başlamıştım.
Hı hı. Başlamıştım.
Sonra Lifeco ile yollarım nasıl kesişti? Eee, hep bir detoksu duyup ne olduğunu merak edip gidemiyordum.
Hı hı.
Bir gün böyle bir fırsat buldum ve Lifeco'ya gittim. Lifeco'nun müşterisi oldum. Bir detoks deneyimi yaşadım. Fakat o kadar sevdim ki oradaki ortamı.
E, ben de öyle iki bin sekiz, iki bin yedi Aralık'ta tanıştım.
Evet, yani o bir yolculukmuş yani.
İnanılmaz bir şey.
Hani insanlar sadece detoksu işte yeşil sebze sularını alıp içiyorsunuz diye düşünüyor. Aslında vücut arınmayı yaparken bedensel, ruhsal arınmanız da başlıyor.
Hı hı.
Yani, e, neredeyim, nasıl bir yolculuktayım, nereye gidiyorum, hayat bana ne getirdi, neler götürüyor ya da ne gibi kazançlarım var, kayıplarım var. Bir böyle muhasebenin de içine girdiğiniz bir, e, yolculuk.
Ve zihin düşünce sistemini değiştiriyor.
Ve s-, evet, sistemin değişiyor, modun değişiyor. E, ve ben bunları deneyimledikten sonra, e, sa-, sevgili Ersin Pamuksüzer'le de yollarımız kesişti ve ben böyle bir, e, şey, e, istekli olduğumu söyledim. O dönemde de Gül Kaynak oradan ayrılıyordu.
Gel gel.
O zaman sen dediler The Lifeco'nun yüzü ol. E, ve ben her şeyi oradaki çok değerli doktor arkadaşımız, canımız, e, sevgili Gürsel Velioğlu'ndan öğrendim.
Doğru.
Oradaki diğer arkadaşlarımdan öğrendim. Yani doktorlarla ve klinikteki bilgili insanlarla beraber tabii çok okuyup çok çalışarak, e, bir takım eğitim programları, sertifika programları derken detoks uzmanı olduk.
Hı hı. Çok da güzel oldu.
Ama tabii bunu insanlar bu yolculuğu seni değerlendirirken bazen ön yargılı olup ay işte mankenlikten geliyor filan.
Öyle oldu.
İnsanlar birkaç mesleği beraber de yapabilir.
Hayır.
Neden böyle bir ön yargı var?
Neden yapmasınlar?
Bilinmiyor. Bana bu konuda benim patronum inanmışsa gerisi benim için aslında çok boş. Sonrasında Lifeco'nun yüzü olduktan sonra işte, e, çeşitli televizyon programlarında anlattım. E, YouTube, e, videoları çektik. Detoksun ne olduğunu insanlara daha anlatmaya çalıştık. Gelen müşterilerle birebir ilgilenip programlarını yaptım.
Hı hı.
Herkese minik minik katkılarımız oldu. Seninle de o dönemde.
Tabii birlikte yol arkadaşlığı yaptık, iş arkadaşlığı yaptık, dostluk yaptık.
Evet, evet, çok.
Ben de iki bin yedide Detoks'la tanıştım. iki bin sekizde Nefes'le Lifeco'da tanıştım. Yani daha doğrusu yok, Transformer Nefes'le.
Sen benden daha önce tanıştın detoksa tabii.
Sonra da Nefes Koç'una ilerleyince de dedim ki bunun yeri Lifeco'ydu. Ben burada başladım.
Evet.
Burada kendi stajımı da yapayım.
Evet.
İşte Gürsel'in muayenelerine beraber giriyorduk.
Evet.
Anatomi orada burada.
Evet.
İnanılmaz bir gelişim sağladık birbirimize.
Evet. Biz resmen alaylı olduk aslında bir taraftan baktığınızda.
Evet.
Şimdi insanlar bu iş tabii daha da profesyonel, e, platformlara taşınıyor artık. Bu işin daha çok eğitimleri var ama biz başladığımız dönemde aslında Türkiye'de falan doğru düzgün eğitim yoktu.
Yoktu.
Biz hep Yok, hala bilinmiyor.
Hala detoks bilinmiyor.
Detoks mu botoks mu diye dalga geçenler var. Onları öncelikle belirteyim, alakası yok birbiriyle.
Aynen.
<laughs> Yani değil mi? Botoks mu yaptırıyorsun, yok detoksta mısın filan.
Hayır, detoks.
Ee, yani ben yılın belli dönemlerinde, e, böyle hafif kirlendiğimi hissettiğimde, yani işte kötü beslendim, kötü uyudum, işte ne bileyim bir seyahate gittim, biraz fazla kaçırdım diyelim.
Toksik etki.
O toksik etkileri aldığımı hissettiğimde hemen böyle bir araya es verip üç dört gün bir vücudumu böyle dinlendiriyorum.
Ne yapıyorsun? Detoks nedir?
Ee, şimdi detoks şöyle bir şey aslında. Ee, sabahları ya- yataktan yorgun kalkıyorsanız, gün içindeki moral ve motivasyonunuz düşmeye başlıyorsa, hani böyle vardır ya up and down'lar yaşarız gün içinde. Ee, mutsuz hissediyorsanız, vücudunuzda yağlanma, göbeklenme başladıysa, bağırsaklarınızda kabızlıkla ilgili bir takım problemler yaşıyorsanız ya da ishal varsa, e, ciltte, e, bir takım sivilceler ya da işte vücudunuzda bir takım lekelenmeler başladıysa muhtemelen şişmeler, tabii tabii bayağı ciddi ödem de oluyor.
Ya da ishal varsa. Hı hı. Ve şişmeler bir de aynı zamanda. Hı hı.
E, kilo da almaya başladıysanız demek ki sizin aslında vücudunuza yaptığınız bir yanlış var ki vücut size sistemde bir yanlış olduğunu söylüyor.
Uyarıyor.
Uyarıyor size. O zaman ne yapıyoruz? Ee, şimdi bunu insanlar bir taraftan şey diyor, ay ben detoks yapamam, bütün gün sadece sebze suyuyla işte yaşayamam.
Aa, yok canım.
Siz onu doğru yaptığınızda yaşarsınız. Vücudun aslında bu kadar fazla yemek yemeye ihtiyacı yok.
Çok da güzel. Benim altmış üç gün yapmışlığım var biliyorsun.
Ya biliyorum, biliyorum.
<laughs> Çok güzeldir ama.
Yani vücut aslında sindirim sistemini yavaşlattığınızda kendini onarmaya başlıyor. Detokstaki içecekleri içmeye başladığınızda vücut sindirim sistemini çalıştırmadığı için, yani bir şey çiğnemediğiniz için, e, bütün enerjisini vücuttaki toksinleri atmak için sağlıyor. Cildiniz, saçlarınız, dişleriniz, tırnaklarınız, bunların hepsini onarmaya başlıyor. Hatta iç organlarınızı onarmaya başlıyor. Ee, özellikle şeker hastalarında, özellikle obezite hastalarında, işte bir takım kanser türlerinin Allah korusun başlangıcı diyelim ya da semptomlarının yaklaştığı zamanlarda bu tarz şeyler yapıldığında, e, ciddi anlamda geri dönüşler sağlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki bunlar doktor kontrolünde olmalı. Onu özellikle altını çizmek istiyorum.
Bu çok önemli.
E, normal sağlıklı bir insan bize geldiğinde gene doktorlarımızla bir araya gelip karar veriyoruz. O kişiye uygun bir program yapıyoruz.
Metabolizmasına uygun, nefesine uygun, e, egzersiz yapma şekline uygun.
Evet. Nefesine uygun, yaşına uygun. Tabii, tabii.
Bunlar çok önemli. Özellikle şeker hastalarında da bayağı başarı elde edildiğini biliyorum.
Kesinlikle. Ee, Evet.
Hipoglisemi Glisemide ve şekerde.
E, biliyorsun işte düzenli detokslar yapıldıktan sonra şeker haplarını bırakan bir sürü insan var. Yani insüline geçmemek aslında önemli olan.
Aynen öyle. Hı hı.
Bir de aslında şu konuda biraz daha dikkatli olsak halkça, biz hasta olduktan sonra doktora gidiyoruz. Biz hastalanmadan önce bu tarz minik minik kendimize bakımlar uygularsak inanın o doktora gitmeye gerek kalmıyor.
Evet.
Ya da gittiniz bir check-up yaptırıp hani böyle benim kanım, şekerim, işte ciğerlerim, kalbim iyi mi diye baktırmak.
Nedir, ne vaziyette?
Ama biz maalesef arabamıza bakım yaptırmayı çok seviyoruz. Kendimize aynı bakımları yaptırmıyoruz. İşte kırk bin bakımı, elli bin bakımı, otuz bin bakımı, bunları bizim...
Aynen. Biz daha yirmi bin bakımdayız tabii, o yüzden.
Yani biz yirmi bin bakımı yeni yaptırdık.
<laughs> Ne diyordun İpek?
<laughs>
Geri mi döndük? Neydi cümle?
Yani biz bu sektöre yeni gelmedik, geri döndük.
Biz geri döndük. <laughs> Biz bu sektöre geri...
Biz bu sektöre geri döndük aslında, evet.
Gel, bir dakika. Biz bir, sö- bir daha söylüyoruz. Biz bu sektöre geri...
Biz bu sektöre geri, bir dakika neydi?
Ge- bir dakika.
Biz bu sektöre yeni girmedik, geri döndük.
Tamam.
Geri geldik.
Ha, ha.
Geri geldik.
Ha. Biz bir dakika, biz, biz bu
Biz bu
Evet, biz bu sektöre yeni gel yeni girmedik, yeni geldik.
sektöre Ha, tamam. Bunu bir dakika, bunu bir, iki, üç deyince yapıyoruz.
Şey geri geldik.
Biz bu sektöre yeni gelmedik, geri geldik.
Biz bu sektöre yeni gelmedik, geri geldik. Birimiz böyle, birimiz bak.
Evet.
Demek ki sen geriye çalışıyorsun, ben ileriye.
Geri, evet.
<laughs>
Geri geldik diyorsun. Bak ben de geri geldik diyorum.
Evet. Geçmişle barıştın mı?
Doğru. Geçmişle barıştım, kendimi affettim, e, yaptığım hataları affettim. O hatalar bana bugünkü ben olmamı sağladı çünkü.
Az sonra bakalım neleri affetmiş. <laughs> Simetrik.
<laughs> Ne yapayım?
Şimdi hayatta hiçbir şeye takıntı yapmayın dedi. Bunu böyle simetrik dizmişsin. <laughs>
Yani öyle hoş görünüyor diye öyle yaptım tabii. Yani biraz dekor olsun, bunları yemiyoruz, dekor sadece.
Evet.
<laughs>
Evet, ben, ben yiyebilirim. Evet. Takıntı yapmayalım. Ne yapalım?
Evet.
Zorlamayalım. Direnç göstermeyelim.
Akışta olmak diyoruz. İşte hep akışta olmak.
Hı hı.
Bir şey gerçekten tereyağından kıl çeker gibi olmuyorsa onun üstüne ısrar etmemek konusunda ben bunu oluyorsa, oluyorsa okey, olmuyorsa e, o olayı bırakmak gerekiyor.
Tereyağından kıl çeker gibi oluyorsa. <laughs> Olmuyorsa aynen. Zorlamayalım.
Yani ha tamam, yani bu benim için hayırlı değil ve hep dua ederim. Hayırlısıysa her şey olsun. Bir şeyi ısrar etmek değil, her şeyin aslında hayırlısını istemek.
Hı hı.
Bizler bana göre bir yaratıcının parçasıyız ve gerçekten bir yaratma gücüne sahibiz. Bakın etrafınızda istediğiniz, gönülden, kalpten istediğiniz her şeyi, e, ne bileyim bir tatlı istiyorsunuz karşınıza çıkıyor değil mi? Yan, canınız çorba istiyor, yan komşunuz çorba getiriyor. Benim çok başıma gelmişti.
Evet.
Demek ki her şeyi istediğimizde yaratma şansına ve imkanına sahibiz. Sadece bunu biz daha fark etmedik. Çoğu insan bunun farkında değil.
İşte onu anlatmaya gayret ediyoruz.
Evet, aynen. Bunu anlatmaya gayret ediyorsun. Ee, bizler her şeyi aslında gönülden istediğimizde ve bizim için hayırlısıysa aslında yaratabiliriz.
Peki bakalım Sevilay Öztürk Nefesle Mucizeni Yarat kampımızda neler istemiş az sonra.
Evet.
Programımızın son bölümüne geldik. Nefesle Mucizeni Yarat. Sevgili arkadaşım benimle zaten yıllarca iki bin on üçten beri nefes yaptı.
Evet.
İlk nefesle başladığında neler değişmişti hayatında?
Eee, şimdi tabii nefesi ben ne olduğunu tam bilmiyordum. Hep duyduğum işte insanlar acaba düzgün nefes almak diye. Aslında nefesle, doğru nefes alarak o işte diyaframdan aldığımız nefesle vücudunuzun başka bir enerjiye girdiğini, hatta ben böyle enteresan şeyler yaşadım biliyorsun yani bir yerlere gittim geldim.
Evet.
Yani hani hatta sana söylüyordum ya, e, seanslarımızın sonunda.
<laughs> Meditasyon, evet. Evet.
Çok enteresan bir seyahat, yani bir şeyler oluyor ve sonrasında, e, hakikaten, e, kalpten istediğimiz, niyet ettiğimiz, çünkü öncesinde hep seninle niyet ederdik.
Seyahat ediyordum basbayağı.
Hani bir şeye niyet edip onun üstüne çalıştığımızda onun hayırlısıysa olduğunu, hayırsızsa da bir şekilde benden uzaklaştığını çok yaşadım Nesli.
Niyetimiz, evet. Olmadığını.
Evet, gerçekleştiğini de gördüm.
Gerçekleştiğinde gördüm.
Hatta işte, e, senin nefes kampına geldiğimizde...
Ha işte ben, e, iş yerindeyim. Sevilay'ın böyle bir canı sıkkın.
Evet.
Ya sen gel kampa dedim ve geldi.
Evet, geldim.
Orada neler oldu işte.
Ee, bir kere kendinizle yüzleşiyorsunuz. Kaçtığınız, e, acılar, korkular, ım, kendinizi kısıtladığınız limitleriniz, e, müthiş bir yüzleşme var. Yani bu sizin biraz canınızı da acıtabiliyor, biraz üzebiliyor. Fakat öyle bir ferahlama var ki bir de yanınızdaki o kampa gelen insanlarla bile tesadüfen aslında orada değilsiniz. Ben hiçbir şeyin artık tesadüf olmadığına o kadar inanıyorum ki herkes birbirini tamamlıyor orada.
Hı hı. Hepsi birbiriyle bağlı. O puzzle gibi işte. Yani Yüce Yaradan ne güzel büyük bir puzzle yapmış.
Puzzle gibi. Müthiş.
Onu görmeyi aslında hani diyorsun ya ba-, farklı açılardan bakıyoruz.
Evet. Hani
İşte o perde kalkıyor. Aa bu bunun içinmiş, bunun içinmiş diyorsun.
Evet. Hani bu kolektif bilinç diyoruz ya artık işte herkes aslında birbirine gerçekten bağlı ve dünyanın bir, bir tarafında olan bir olay sizi de bir taraftan etkileyebiliyor.
Evet. Aynen öyle.
O kamptaki insanlarla, e, çok güzel birebir karşılıklı çalışmalar, grup takım çalışmaları, işte, e, bir takım yeniden doğum seansları havuzda, bunları yaptıktan sonra müthiş bir hafifleme.
Yeniden doğum seansları.
E, bir kere hayatı bu kadar yük edinmeye gerek yokmuş. Yani biz her şeyi dert etmişiz yıllarca. Ya diyorum ki niye onu dert ettik, bunu dert ettik. O bana küstüyü dert etti, dert ettik. Bu bana yüz vermiyor'yu dert ettik. O bana öte git dedi, bu bana beri git dedi.
Aynen. E, kaşı kalktı, gözü indi.
Yani hani niye bu kadar dert etmişiz ki?
<laughs>
Halbuki hayatı olduğu gibi sevdiğinizde ya tamam olmuş, buradan ilerleyelim yani devam et.
Bunda da bir hayır ver.
Bunda da bir hayır var kısmına geldiğimde müthiş bir zevk bu.
Next.
Yani müthiş bir hafifleme. O sırtımda taşıdığım, hani o içi çöp dolu olan çantaların hepsini ben orada bıraktım.
Yükleri.
Ondan beridir de tabii bunun üstüne hep koymanız lazım. Hep pratik yapmak lazım değil mi Nes?
Aynen ki yaptık tabii ki.
Yaptık, yapıyoruz da. Ee, şimdi senin çok güzel bir grubun var. Oradayım ben de.
Teşekkür ederim.
Her gün bir, bir, birlikte yaptığımız işte bir takım derslerimiz var.
Aynen.
Eee, kendimi her gün daha mutlu hissediyorum ve her güne daha çok şükrediyorum. Eee, hepimizin sayesinde.
Peki kamptan böyle çıktıktan sonra spesifik böyle bir bolluk gelmişti. Bir neler olmuştu?
Spesifik bolluk geldi. Biz bir parlamaya, eee, ışığını saçmaya niyet et dedik.
Heh, ışığını saç demiştik.
Sonrasında işte televizyonda bir takım, eee, programlar oldu.
Tabii.
Eee, televizyon programı yapmaya başladım. İşte gazetelerde çıkmaya başladım. Aa, dedim ki Nes, hakikaten bunlar gerçekleşiyor mesela. Yani niyet ettiğimiz, kendinin farkında olmak, eee, müthiş bir güçtü.
Kendinin farkında ol demiştik, evet.
Aaa, hayatımın kötü bir dönemi vardı onun öncesinde. Biraz böyle, eee, yanlış arkadaş seçimlerinden kaynaklı beni, eee, zor duruma sokacak bir takım pozisyonlar oldu. Şimdi ismini vermek istemiyorum. Eee, o insanlardan beni arındırdı. Adalet sistemi yerini buldu.
Evet, ilahi adalet yerine oturdu.
Çok güzel, evet. Yani bunlar benim üstümdeki yüklerdi. O korkularımın hepsinden arındım ve çok şükür her gün daha da güzel geçiyor.
Aynen öyle. Vallahi. Peki nefese gelmek isteyeceklere ne tavsiye edersin?
Evet. Eee, evet, bir kere, eee, ımm, insan önce kendini sevmeye başlamalı ama ben böyle evde oturup kendimi seve sevemiyorum diyorsanız, hani, tabii bu bu bir süreç çünkü.
Kendi mucizelerini nasıl yaratsınlar?
Hakikaten nefes bunu, eee, başarabileceğimiz ilk adımlardan bir tanesi.
Kusura bakma.
Bunu yapamam diyen herkesin yapabileceği bir şey.
Aynen.
Yani şimdi bugün on kilometre koş, triatlon yap desen hepimiz yapamayız, değil mi?
Yani.
Ama nefesi her yaştan her insan yapabilir. Ve işin size ye- geri geri dönüşlerini, artılarını hissetmeye başladığınızda ilk seanstan itibaren ya diyorsunuz ki yaşamın bir de böyle bir boyutu varmış.
Evet.
Onunla tanışmamı sağladı Nes benim.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Bilmiyorum iyi özetleyebildim mi?
Harika özetledin. Seni çok seviyorum.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum.
Peki bundan sonraki Sevilay'ın yolculuğunda neler var?
Eee, Sevilay'ın bundan sonraki yolculuğunda, eee, sağlıklı, öncelikle sağlıklı, ailelerimizle mutlu, eee, dostlarımla kaliteli vakit geçirebileceğim bir yaşamı ve o standardı hep korumaya çalışıyorum. Kendime iyi bakmaya çalışıyorum. Eee, gene televizyon programlarımız, gene televizyon projelerimiz olacak inşallah.
İnşallah.
Çünkü işimiz, mesleğimiz bu bir taraftan.
Hı hı.
Eee, kendisini geliştiremeyen, eğitimsiz, işte Türkçeyi bile kötü kullanabilen bazı, e, meslek hayatımıza yanlış yollardan girmiş insanlardan bu piyasayı bence biz bir şekilde ayıklayacağız.
İnşallah. Aynen öyle. Çünkü neden? E, bakıyorum hani televizyon programına başla diyorlar.
Evet.
Nasıl olmamız, nasıl olmamız gerektiğiyle ilgili.
Evet.
Ama yıllarca ben nefesle bir şeyler oturtmaya çalıştım.
Evet.
Onu markalaştırdım.
Evet.
Şimdi hazırız. Şimdi zamanı ki bu halimizle aktarmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Düzgün Türkçe, kendini ifade, doğru soru, e, kişiyi doğru yansıtma, sunucunun hep ortada olmaması, arada kendini çekmesi.
Evet. Çok doğru. Evet.
Bunlar bile çok önemli.
Evet.
E, nereden geldim, nereye gidiyorumu, nasıl olmalıyım, nasıl olmamalıyımı gerçekten bir göstermekte fayda var diye düşünüyorum arkadaşım.
Evet. Kesinlikle. Ve, eee, bence biz daha kıymetleniyoruz, onu görüyorum. Kötü işler, kötü işte sunucular, kötü modeller oldukça İyi ile kötüyü artık insanlar ayırt etmeye başladı.
Aynen. Aynen.
Yani, e, doğruyla yanlışı, sahteyle gerçeği, bunların hepsini insanlar ayırt etmeye başladı.
Aynen. Evet.
Onun için de bundan sonrasında daha iyi olacağız.
Ve de hiçbir şeyin yaşı yok. Kendinizi geliştirmeye, dönüştürmeye devam edin.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum canım benim.
Kesinlikle. Ben teşekkür ederim.
Oo, bebeğim.
Gene, gene harikaydık da.
<laughs>
Aynen. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Güzel. İyi bakın, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.